İşte bunu çok seviyorum. Oy, o neydi? Ay, en sevdiğim flow geldi. Ah. Ah. Arkadaşlar, bu soğuk kış günlerinde herkes kapısının önüne bir tas like bırakırsa hiçbir YouTuber aç kalmaz diyoruz ve videoyu beğenmeye davet ediyoruz arkadaşlar herkesi. Evet, abone sayımın günden güne düştüğü yeni bir Lowest Beatbox Oğuzhan videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bunu ben de istemezdim ama abonelikten çıkıyorsunuz. Demek ki beni sevmiyorsunuz. O yüzden kalbim çok kırıldı. Eğer bu videoyu izliyorsanız abone olan herkesin annesi 100 yıl yaşasın. Bu arada şaka bir yana, gerçekten annelerinizin kıymetini bilin arkadaşlar. Keşke hepimizin annesi 100 yıl yaşasa. Benim annem de geçenlerde bir ameliyat geçirdi. Büyük bir ameliyat, bağırsak ameliyatı. Gerçekten zor bir durummuş. SBX Kick neydi lan? Onun wildcardlarına tepki çekeceğiz arkadaşlar. Bu tarz wildcard incelemelerinin daha fazla gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yoksa vallahi atmam. Omegle gelsin falan diye yazmanıza gerek yok. Omegle zamanı gelince gelecek arkadaşlar. Yani kendinizi derdi tribe sokmayın. Sikmeyin belanızı. Sen neden wildcard videosu atmadın derseniz arkadaşlar, yayınlarıma gelenler bilir. Yayınlarıma gelmeyenler bilmez. Onun da buradan kısaca bir açıklamasını geçeyim hemen. Ben Battle Beatboxer değilim. Ben Battle vesaire hiç o taraklarda bezim yok. Nefret ederim, sevmem. Kendim yapmam yani. Bir başka nedeni ise biliyorsunuz ki hafif bir tanınırlığımız var Beatbox Türkiye'de. O yüzden ben şimdi bir battle'da kazansam da sıkıntı, kaybetsem de sıkıntı. O yüzden hiç o şeylere girmiyoruz. Biz kendi halimize takılıyoruz. Bu arada bir videoda iki wildcard izleyeceğim arkadaşlar. Birincisi D-LOW, ikincisi Zero olacak. Zero da Azerbaycanlı bir arkadaşımız biliyorsunuz. Çoğunuz biliyordur. Ve iki wildcard'ı çok hafif bir karşılaştıracağız. Sizler de yorumlarda en sevdiğiniz wildcard'ı yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak D-Low'un wildcard'ı ile başlıyoruz. Let's go.
2020 was a really long year for everybody, and I waited a really long time.
Evet, haklısın D-Low. Vallahi.
So battle mode is on.
Vallahi korona morona uğraştık reis ya.
I'm D-Lo. This is a big shout out to Swiss Beatbox and the SBX Kickback Beatbox Battles 2021.
Evet. Heh, kickback'miş evet.
And this is my solo wildcard.
Oo, ses kalitesi iyi. D-LOW tarz.
Running away from the face of the world.
Shit. Basslar 10 numara. Güzel flow.
Running away from the face of the world.
Oy. İşte bu 10 numara flow.
Hayda, nereye geldik?
Running away from the face of the wall.
Ha, invert artı lip roll. Güzel. Teknik gösteriyor.
You're skinning away from the face of the wall.
İşte bunu çok seviyorum. Oy, o neydi? Çok iyi.
Running away from the rest of the world.
Evet, bildiğiniz üzere arkadaşlar wildcard'larda önemli olan şeylerden bir tanesi de yeteneklerinizi ve gösterebildiğiniz kadar tekniği göstermeye çalışmanız. Burada da D-LOW kendi en iyi yapabildiklerini göstermiş. Kombolar olsun, flow'lar falan 10 numaraydı. Zaten 2'ye bölmüş. Yok, kaça bölmüş? 3'e bölmüş herhalde. Yani D-Low'un flow'ları falan gerçekten biliyorsunuz world class düzeyinde olduğu için ben gayet beğendim tabii ki de. Zero SBX Kickback Battle 2021 Solo Wildcard. Bayağı da beğeni almış. 8400 beğenisi var. 68.000 izlenme var. Bence güzel olabilir.
Yo, this is Zero from Azerbaijan, and this is my wildcard video for the SBX Kickback Battle 2021.
Sweatshirt güzelmiş kanki. Audio güzel. Basslar 10 numara. Oy. Flow Zero'dan sorulu. Akıyor maşallah.
Now we'll drop it like that.
Zero'nun ağzı biraz kuru mu sanki? Böyle bir yeni kalkılmış şeyi var, olayı var sanki. 10 numara. Çok güzel döndü.
Switch it like that.
Yes. Babeli Best tekniği. Kloplar geldi. Zero'nun kloplar meşhurdur. Yılan gibi. Ay, en sevdiğim flow geldi. Ah. Ah. Ya. Evet, Zero yine konuşturmuş tekniklerini. Zero'nun tabii ki de kendine has flow'u vesaire 10 numara etkileyicidir. Ve kendisini de gerçekten çok beğenirim tekniklerini. Özellikle K-Snare komboları vesaire çok güzel kloplar. Eskiden kendisi de bizim WhatsApp grubumuzdaydı. Gerçekten güzel bir beatboxer ve çok çalışan bir beatboxer. Kendisini çok tebrik ediyorum gerçekten. Evet, şimdi karşılaştırma yapacak olursak ikisi de kendi alanlarında gayet başarılıydılar. Ben bir tık Zero'yu daha beğenmiş olabilirim. Siz hangisini daha çok beğendiyseniz aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben diğer wildcard'ları izlemeye gidiyorum. Onların da videosunu tabii ki de çekeceğim. Daha fazla wildcard tepki videosunun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, beatbox'la kalın. Şimdilik görüşürüz. Parmaktan sonra sizi var ya ne yapacağım biliyor musunuz? Pap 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 pap.